Peki. Andreas Cornelius'a geçelim. Trabzonspor'un yeni transferi. Bugün gelen transferlerle devam ediyoruz. Cornelius'un bugün Trabzon'a geldi. Geliş görüntüleri de elimizde. Onu da ekranlara getirelim. Bana tabii birazcık boyu itibariyle de uzun boylu bir oyuncu. 1.93 boyunda. Danimarkalı bir oyuncu. Tabii Sörloth Norveçliydi ama biraz sanki yani Sörloth burada iyi iş yaptı. Cornelius da bu işi yapabilir dedirten bir transfer gibi geldi. 28 yaşında, 93 doğumlu bir oyuncu. Tabii ki Danimarkalı olunca iyi oyuncular genelde Kopenhag altyapısından çıkıyor. Kopenhag altyapısından. Sonra bir Cardiff var. İngiltere tecrübesi var. Atalanta'ya gidiyor, Bordeaux'ya gidiyor. En son Parma'da çok iyi bir sezon geçirmedi ama özellikle kendi ligindeyken, Danimarka liginde çok iyi işler yaptı. İngiltere'de belki daha fazla transfer yapabilir diye bekleniyordu. İtalya'da transfer yaptı. Attığı gollerin çoğunluğu da kafa golü. Gelen ortaları harcamıyor. Her ortaya değer katıyor.
Hı hı.
Hava toplarında çok çok etkili bir oyuncu. Yani bu tabii Ekuban gibi bir oyuncunun gitmesi de Trabzonspor'un planlarını bozmuş olabilir. Tabii ki aynı tip oyuncu değil ama bu gol katkısı açısından
Bence daha katkısı yüksek olur. Çünkü yani bu
daha katkısı yüksek olur. Bir eksildi bir geldi gibi mi?
çok farklı özel.
Şimdi Djaniny mesela o şeyi, yani o katkı Djaniny'den gelmeyecek. O belli herhalde.
Djaniny aslında sezona başlangıç performansıyla bitiriş performansı arasında inanılmaz derecede pozitif anlamda fark var.
Pozitif anlamda.
Yani sezonun başında çok ağır, gol vuruşlarında eksik kalan, ağır kalan bir Djaniny varken Abdullah Hoca geldikten sonra alıp top taşıyan, adam eksilten, hareketlenen bir Djaniny oldu.
Hareketli.
Yani iki kişiyi sırtına aldı götürdü deriz ya, böyle abartırız anlatırken, o tarz bir oyuncuya dönüştü. Fakat şu var. Şimdi Marek Hamsik, Berat, arkasından işte Bakasetas, Gervinho, Nwakaeme, bunlardan bir santrafor, bir pivot santrafor, bir hava hakimiyeti yüksek olan bir santrafor.
Berat'la da geçen gün aynı uçaktaydık, muhabbet ettik buradan.
Evet.
Selam.
Onun da
Ailesinin yanına gidiyordu kamptan sonra.
mutlaka bu sezon onun için çok önemli bence. Heybesine koyacağı ustalardan çok şeyler alacağı bir sezon olacaktır diye düşünüyorum. Burada bir santrafora ihtiyacı vardı Trabzonspor'un. Nasıl santrafor? Bu kadar ceza alanının içine top düşürebilecek, kaliteli paslar atabilecek. Bu kadar bakın duran top tabii.
Bir sürü oyuncu var. Yani bu ceza sahası içerisine Cornelius'un o kafasına topu atacak çok isim var. Gervinho'su var işte söylüyorsunuz.
Nwakaeme ne yaptı hazır şeyde Avrupa Kupası maçında?
Evet.
Geldi ön direğe, Bakasetas'ın kullandığı kornerden bir tane gol yaptı. Bir tane de bana göre ki hocam sizle beraberdik, penaltıydı, verilmedi.
Evet.
Rakip elle oynadı, üst direkten döndü.
İyi bir maç çıkarttı aslında.
Bunları iyi kullanıyor.
Molde maçı 3-3.
Evet, yani orada savunmanın tabii ki hani çok iyi oturttuğu savunmayı şimdi Abdullah Hoca revize etmek zorunda kalacak. Çünkü geçen seneki geri bildirimi alamıyor savunmadan. Alabilse
Ama yanlış bir şey var orada, hamle var hocam yani.
Nedir o hocam?
Sağ ve sol bek.
sağ bek sol bek Bruno Perez'in yerinin değişmesi orada yani en kötü İsmail olmuyorsa da Faruk Can'a bir şans verilebilirdi belki de.
Ya orada bir yanlış hamle var gibi geliyor. Ya Faruk Can'a verebilirsiniz.
Belki de.
Tronsen'i oynatırsınız.
Bir de en önemlisinin Berat'la Marek Hamsik ikilisinin görev paylaşımı çok önemli.
Çünkü hep hazırlık maçlarında onu oynattınız yani.
Berat'a biraz daha yük düşecek ve Berat bu sorumluluğu almak durumunda. Yani biraz yükü ağırlaşacak ama o iyi oynarsa bu takım öne çıkacak. Ve öndeki organizasyonları da artacak. Bana göre çok iyi bir santrafor aldı. Çok etkili. Trabzonspor'un bu seneki en önemli gol silahlarından bir tanesi duran toplar ki bunu fazlasıyla gösterdi. Bakasetas'ın özellikle kullandığı duran toplar. Bu tip ceza alanına düşüren topların içinde çok etkili olacak, güçlü, kuvvetli ve bırakın gol atmayı indirdiği toplarla yanındaki kanat oyuncularına da gol pozisyonu hazırlayan, asist yapabilecek bir santrafora sahip oldu. Hayırlı olsun ama eminim ki ben çok net bilmiyorum ama bizden sonra sevgili Barış Yurduseven'in özellikle maliyetler
Tabii tabii.
Tabii onu
konusunda söyleyecekleri vardır diye düşünüyorum. <laughs> İşin muhasebe kısmını ona bıraktık yani.
Yani muhasebe kısmı tabii aynen ama sonuçta
<laughs> Ama Ağaoğlu bu konularda çok bir kuruşu hesap ettiğini yıllarca takip ettik yani Sayın Ağaoğlu'nun.
taraftarlar da forvet bekliyor değil mi? Onlar da heyecanlanmak istiyorlar.
Tabii.
İşin bir de öyle bir kısmı da var. Bu arada tabii şimdi şeyde geçen sene çok emin olmak istedim. Bir gol diye bakmıştım. Bir golü var evet. Ama şimdi Boupendza buraya geldiğinde 0 golü vardı.
Hı hı.
Sörloth buraya geldiği zaman yine çok başarılı gelmedi. Bu da bir kriter olmuyor bazen. Yani o ligin yani bu arada Gervinho'yla da unutmayalım onu da, sonuçta takım arkadaşıydı geçen.
açılırlar. Burada açılırlar. Takım abi.
Birbirlerini tanıyan iki oyuncu.
Ya büyük bir ihtimalle ondan zaten istişare yapmışlardır. Gervinho'nun şeyini, fikrini almışlardır nasıl bir oyuncu diye. Ama ben izlediğimde ya da böyle en azından neler yapabileceğini göz önüne getirdiğimde ikinci bir Sörloth geldi. Yani geldi.
Tam anlamıyla ikinci bir soru.
Yani geldi. Çünkü baktığımda ceza alanı içerisinde sürekli hareketli olan bir futbolcu, ceza alanı dışında baktığımda topu tutmayı bilen, özellikle uzaktan şutları, fizik gücü çok iyi bir santrafor. Hava hakimiyeti, zamanlaması çok çok iyi. Yani şimdi iki tane kanat oyuncunuz sizin hareketliyse sadece içeriye atacak bir santraforunuz gerekiyor orada. Ya ön direğe koşuları da çok iyi yapan bir oyuncu. Yani biraz önce senin bahsettiğin gibi boyun avantajını iyi kullanıyor. Yani hava toplarında Gervinho'nun getireceği top ya da işte Nwakaeme'nin atacağı ortalarda bence çok iyi bir tamamlayıcı aldılar oraya. Yani onun için ikinci bir Sörloth geldi diye bakıyorum ben.
Trabzonspor'un kadrosunu da bir ekranlara getirirsek arkadaşlar, geniş kadrosu akışımız içerisinde vardı.
Tabii Trabzonsporlular heyecanlanıyorlar. Hamşik gibi çok kaliteli bir oyuncu var. Bakasetas gibi ligimizin yine iyi oyuncularından bir tanesi var. Orta sahada Berat gibi genç bir yetenek var. Dorukhan geldi, önemli bir oyuncu. Trondsen tabii o çok bir şanssızlık yaşadı. Sakatlıkların da çok olduğu bir takım oldu aslında Trabzonspor.
Biz biraz önce ben Beşiktaş'ın kadrosu için hani Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanan bir Beşiktaş göz önüne getirdiğim için Beşiktaş Şampiyonlar Ligi kadrosu kurdu.
Hı hı. Trabzonspor.
Trabzonspor şampiyon olmak isteyen bir kadro kurdu. Yani bu sene artık o sene dediği bir kadro kurdular.
Biraz sol tarafta mı biraz şey gibi hocam?
Sol tarafta yok bir sorun olduğunu tahmin etmiyorum. Yani takımın içerisinde yok, hiçbir eksik yok.
Eksik mi?
Yani orada İsmail de var, Faruk da var. Eğer zorlandığınızda Trondsen de oynuyor diye. Yani zaten orası üçleyebilirsiniz.
Hı hı.
Yani şimdi Faruk'u ben hep ön plana çıkarıyorum ama Faruk'u gerçekten izlediğimizde hani çok tecrübeli bir oyuncu gibi şey yapıyor. Sahanın içerisinde duruyor.
Oraya alıp götürebilecek, orada forma rekabetini verecek, öne geçebilecek bir oyuncu gibi görünüyor.
Tabii. Ve stajı karşısında Visca'ya karşı yaptı.
Ligimizin en iyi kanat oyuncusu.
Yani en iyi kanat oyuncusuna karşı yaptı. Baktığınızda belki bir hazırlık maçı diyebilirsiniz. Belki şey var ama en azından kendine olan o özgüveni sahaya yansıtıyor. Hani bir çekingenlik yok. Mesela onun yaşındaki veya ondan 1-2 yaş daha yaşlı olan oyuncular, arkadaşları biraz daha tedirgin oynadılar. Onda mesela o tedirginliği hiç görmedik. Yani bugün alın onu oraya koyar mısınız? Ben koyarım. Oynar. Oynar. Çünkü arkasındaki ikili de iyi bir ikili. Hani onun hatasını tamamlayacak ikililerden. Yani onu orada şey yapar. Sağ taraf zaten hani Perez baktığınızda Roma'dan geldi diyorsunuz. Hani orta sahaya baktığınızda Berat diyorsunuz. Daha buraya bizim mesela şu anda konuştuğumuz isimlerde hani Berat diyoruz, Bakasetas diyoruz, Hamşik diyoruz. Ama buraya şimdi işte bir Parmak gelecek diyorsunuz, bir Ömür gelecek diyorsunuz. Hani iki Abdülkadir'i hiç konuşmuyoruz.
Tabii.
Şimdi onlar da iyi bir şey yakaladıkları zaman, performans yakaladıklarını, hani performansa zirve yaptıkları zaman asıl rekabet o zaman başlayacak. Trabzonspor'un içerisinde.
Ama geçen senenin üzerine koymuş bir kadro. Özellikle şimdi bu yani
Çok, çok. Geçen sene yaşadıkları özgür, geçen sene yaşadıkları alternatifleri çok olmadığı için hani o puan kayıplarının iki oyuncu, hep söylüyorum, iki oyuncuya çok yük bindi. Yani Ekuban'a çok yük bindi, Nwakaeme çok yük bindi.
bir de forvet bölgesinden de çok fazla katkı almayınca.
Verim alamadı. Sonlara doğru işte hocamın dediği gibi sonlara doğru Djaniny'nin biraz hareketlenmesinden dolayı
Ya aslında Cornelius şu anda Fenerbahçe'nin de belki, Fenerbahçe'de çok fazla forvet var ama hepsinden toplayınca iyi bir verim alamadı.
stoper de çok fazla var.
Evet, stoper de çok fazla var ama verim açısından Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın kadrosunda olup isteyebileceği bir oyuncu tipini almış oldu.
Yani oyuncu, evet. Evet. Yani Beşiktaş'ın kimi alacağını bilmiyoruz tabii. Hani isim olarak dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne hazırlandıkları için çok daha farklı bir isim oraya olabilir.
Yani Cornelius'u düşünür mü düşünmez mi orayı tam şey yapamadım. Ama
Ama hocam şöyle bir şey, Cornelius için demiyorum ama sanırım kaleci ve forvet mevkiinde yani birazcık daha herhalde net olmak lazım değil mi? Yani benim kaleci her takım için.
Beşiktaş için mi diyorsun? Ha, her takım tabii tabii.
Ya tabii ki her mevkide net olmak lazım ama şimdi orta sahada bir maç biriyle başlayıp ikinci maç
Tabii. Hep diyorlar ya atanla tutan diye.
Yani hayır, bu sanki şey gibi.